Kaptan Tarım izleyicileri, bugün Kaptan Tarım'ın e, keçi boynuzu Harnup Üretim Merkezi'ndeyiz. Şu anda aşılı olan keçi boynuzlarımızın kontrollerini yapıyoruz. Bitki besleme uzmanımız, üretim sorumlumuz Fatih Han Bey.
Merhaba arkadaşlar.
Fatih Han Bey, çok güzel bir gelişme gördük. Bu sene tebrik ediyoruz ekibinizi ve sizi.
Teşekkür ederiz.
E, aşılamalarınız da bu sene çok güzel oldu. Türkiye'nin en büyük e, aşılı keçi boynuzlarını siz ürettiniz diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bu görmüş olduğum bölüm hangi cins keçi boynuzu?
Bu bölüm Kıbrıs baltısı bölümü.
Kıbrıs balsı.
iki yaşındadır.
Elimizde iki yaşında.
Ee, şöyle örnek göstereyim.
Evet.
Mesela
Aşılarını da gösterelim. Müşterilerimiz mesela aşılı mı değil mi diye soruyor. Arkadaşlar bu çok önemli.
şurada.
Aşı bölümlerini görün bakın ne kadar güzel tutmuş. Kıbrıs ballısı.
Yaprakları yemyeşil.
Peki diğer çeşidimiz var mı elimizde?
Bir diğer çeşidimiz kaya bodurumuz mevcut.
Kaya bodurlarını da gösterelim. Evet, o tarafa doğru geçelim.
Böyle alalım arkadaşımızı.
Evet. Gerçekten keçi boynuzunda Türkiye'de bu işi en iyi yapan firmalardan bir tanesi arkadaşlar.
Herhangi bir
Kaptan Tarım.
bu kaya boduru aşı kısmımız da burada. Gördüğünüz gibi yapraklar yemyeşil.
Arkadaşlar bakın her birini çekin istediğiniz gibi. Bakın gelip buradan seçebilirsiniz. Bakın istediğinizi alın. Bak. Fidanlara bakın. Şuna bakın, hala patlatmaları devam ediyor. Hepsi harika aşılı, tüplü. Bu fidanlar bitki beslemelerimizi e, Fatih Han Bey yapıyor. Bitki besleme uzmanı, uzmanımız. Burada bu görmüş olduğunuz keçi boynuzlarından almak istiyorsanız Antalya Kır Cami Yalı Caddesi Muratpaşa'da kırk bin metrekare üzerine kurulu üretim tesisimizden gelip alabilirsiniz. Burada ziraat mühendisimiz Fatih Han Bey, Ahmet Bey, satışta Önder Bey, Ökkeş Bey gibi bütün ekibimiz size hizmet vermeye hazır arkadaşlar. Adına doğru bulamıyorum demesinler, sizi bulsunlar değil mi?
Bizi bulsunlar.
Bunlar dikildikten kaç yıl sonra meyve vermeye başlıyor Fatih Han Bey?
üç yıl sonra üzerinde meyve alırsınız abi.
Duydunuz arkadaşlar, aşılı iki yaşında üç yıl sonra meyve alıyoruz. Bir dönüm ortalama kaç adet dikiyoruz?
yirmi otuz arası araziye bağlı
altıya altı dikersek, evet altıya altı dikersek yirmi sekiz otuz, yediye yedi dikecek olursak biraz geniş olsun derseniz de yirmi adet rahatlıkla fidan dikebilirsiniz.
alabilirler.
Karı güzel, kazancı güzel, garantili, adına doğru ürün almak istiyorsanız, keçi boynuzu harnup fidanı almak istiyorsanız Kaptan Tarım'ı bulun, Fatih Han Bey'i bulun. Kendisine sizlerin önünde de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Bizleri izlemeye devam edin, takip edin. Lütfen bu videoyu paylaşın. Keçi boynuzu arıyorum, bulamıyorum diyen tüm çiftçilerimizi mutlaka Kaptan Tarım'a bekliyoruz. Çay ve sohbetin bedava olduğu Kaptan Tarım'a bir gün yolunuz mutlaka düşecek. üç yüz çeşit fidanla sizlere hizmet veriyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Keçi boynuzu harnup severler.